Sonic çetesi, benimle baş edemezsiniz. Hepinizin sonu geldi.
Sen öyle san korkunç büyücü. Asıl senin sonun geldi.
<laughs> Size göstermediğim bir sürü numaram var.
Bizim de öyle. Arkadaşlar sizce korkunç büyücü mü yener yoksa Sonic çetesi mi yener? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazıyor. Evet arkadaşlar, onun için çok sağlam planlarımız var. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın bakayım.
Sonic çetesi, bu kadar konuşma yeter. İşiniz bitti.
Hayır bitmedi, ateş topu şimdi bakayım. Geldim Sonic çetesi. Hayt al bakalım.
Oo, hayır, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Aa!
Sonic Life sıra sizde. Hadi bakayım, hazır mısın? Ben dünden hazırım oğlum. Hayt gel bakayım buraya.
Aa, olamaz, olamaz.
Saydı Sonic.
Ne yapıyorsunuz? Çok hızlı bunlar. Hayır, yapmayın, etrafımda dolanmayın. Oo, sizi bir yakalayayım var ya, mahvedeceğim. Ha. Hayır, olamaz, hayır.
Oyamaz. Tüm gücümü kullandım ama oymuyor. Evet, gerçekten çok güçlüymüş. O zaman bana bırakın. Dört kolun gücünü göstereceğim ona. Evet bakalım dört kol geliyor. Oo, şimdi görürsün.
Aa!
Gördünüz mü? İşte başardım, işte başardım. Kötü büyücü artık bizimle başa çıkamayacağını anlamıştır. Evet, onu hakladık. Aferin dört kol.
Oo, bu kadar yeter.
Oyamaz, o ses neydi yan?
Aa, tüm yapabildiğiniz bu mu he?
Hayır olamaz, geri döndü. Elmas kafa, son şansımız sensin, hadi bakayım.
Çekilin kenara, sıra bende. Çekilin bakalım kenara.
Hadi bakalım elmas kafalı, sen ne yapabileceksin?
İşte bunu yapacağım. Ay, elmas kollar. İşte böyle. Gel bakalım buraya. Ay, al bakalım şunu, işte böyle al bakalım.
Aa, hadi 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 sene.
İşte böyle al bakalım. Hayır, olmuyor, olmuyor.
Aa, hiçbir şey olmuyor.
Gerçekten sandığımdan çok daha güçlü. Al bakalım şunu da. Hayır, olmuyor. Olamaz, en iyisi eski halime döneyim. İnanamıyorum, hala ayakta.
Oo! <laughs> Bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Evet Sonic çetesi, geriye yapacak sadece tek bir şey kaldı. Neymiş bakayım o? Tabii ki de kaçmak, kaçın uyan kaçın. Sonic çetesi, acilen uzuyoruz buradan, kaçın.
Kaçmayın, buraya gelin.
Acele edin Sonic çetesi, bu taraftan.
Onun için beni de bekleyin.
Bizi de bekleyin.
İmdat.
Olamaz, saklanacak bir yer bulmamız lazım. He, işte bu taraftan. Ulan Sonic'ler, ne altlar karıştırıyorsunuz siz yine?
Evet, bakın başımıza bir bela mı açtınız, o sesler neydi?
Korkunç büyücü çetemizin peşine düştü. Evet, çok büyük bir tehlike altındayız.
İnanamıyorum, bir çetemiz eksikti.
Ulan bir de çete mi kurdunuz ya?
Anneciğim nereye gideceğiz, nereye gideceğiz?
Acele edin, saklanmamız lazım, bir yer bulmamız lazım. Hadi acele edin.
Hey sersemler, buraya bakın buraya, evet buraya gelin çabuk, acele edin, işte buradasınız. Korkunç büyücü şehirde her yerde bizi arıyor.
Evet, Kerem Komser şehirdekileri güvenli bir sığınağa götürdü. Onunla savaşmalıyız ama gerçekten çok güçlü.
Bakın Sonic çetesi, şimdi sakin oluyoruz, tamam mı?
Evet, Arda ile benim bir planım var. Ona tuzak hazırlayacağız.
He, tuzaklayı seveyim. Hadi yapayım şu işi.
Ama herkes dediğimizi harfiyen yapacak. Hadi iş başına. Evet, zengin buradasın, Barbie de buradasın, Miraç sen de buradasın, Hüsamettin de burada. Diğer şehirdeki herkes de evlerin içinde, öyle değil mi?
Evet fakir kardeşim ama çocuklar yok. Arda, Rüzgar ve Sonic'ler yok.
Tek umudumuz onlar zengin. Korkunç büyücüyle savaşabilecek olan sadece onlar var. Kerem Komser de onların yanında. Umarım başlarına bir şey gelmez. Bizim herkesi güvende tutmamız gerekiyor.
Ha, demek polis karakolu ha? Şu polis karakolunu bir yıkayayım en iyisi.
Demek polis karakolunu yıkacaksın ha? Ben varken asla.
Bu Kerem Komser. Gel bakalım Kerem Komser.
Bunu sen istedin korkunç büyücü. Şehrime bulaşmayacaktın. Ay şimdi görürsün.
Aa, olamaz. Sandığımdan çok daha güçlüymüş.
<laughs> Benimle baş edemezsin Kerem Komser. O Sonic çetesine de gününü göstereceğim. Hadi bakalım. Sonic çetesi neredesiniz? Ortaya çıkın bak, bir şey yapmayacağım. Sadece mahvedeceğim hepinizi.
İşte burada. Granny'den çaldığım küçültme iksiri de yanımda arkadaşlar. Hazır mısınız bakalım? Bu kadar büyük kaldın yeter korkunç büyücü. Hop al bakalım şunları şöyle, al bakalım hepsini, al bakalım işte böyle hepsini al, al bakalım işte.
Olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor bu iksirlerde ne? Hayır olamaz. Hayır ne oluyor? Olamaz. Küçücük kaldım. Aa, ama olsun. Yine de onları yenecek kadar güçlüyüm. Görürsünüz.
Evet bakalım herkes hazır mı? Ses gelmediğine göre herkes hazır demektir. Hadi ben de kaçayım, korkunç büyücü geliyor.
Sonic çetesi, yaptıklarınızı ödeteceğim size. Ha? Bu sandıklar da ne böyle? Yoksa bu sandıkların içine mi saklandınız? <laughs> İşiniz bitti hepinizin. Hadi bakalım. Açıyorum sandığı, açıyorum ve... <laughs> Olamaz Sonic!
Sürpriz bakayım.
Tuzaklı sandık, hayır.
İşte böyle. Gördün mü? Hadi ben gidiyorum.
Buraya gel seni canavar.
Canavar sensin, kolay gelsin. Hadi bakayım.
Bakalım diğer sandıkta ne varmış. Şimdi anlarız. Hayır, ateş topu.
Selamlar, kızarmış tavuk olmak üzeresiniz.
Hayır ya, yardım edin anne. Ulan, ulan seni canavar. Gel buraya, kaçma, gel buraya. Hayır olamaz. Diğer sandıklara da bakmam gerekiyor. Sizi bulayım, mahvedeceğim, mahvedeceğim. Sırada bu var. Hadi bakalım, bakalım bunda ne varmış. Göstereceğim size gününüzü. Hepinize göstereceğim gününüzü. Şimdi açıyorum. Ay, olamaz, elmas kafa.
İyi günler bakayım.
Herhalde bu sandıktaki tuzak işe yaramadı. Çünkü başıma hiçbir şey gelmedi. Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Oha, elmas kılıç saplandı. İnanamıyorum.
Neyse bakalım, ben kaçar.
Oh, hayır, gücüm kalmadı. Kaçma, gel buraya. Hayır, sizi sersemler sizi. Hepinizi ödeteceğim bunu. Of, elmas kılıç saplandı resmen bana. Sırada son kutu var. Bakalım burada ne varmış. Hadi bakalım. Şimdi bunu da açıyorum. Oo, işte açtım, hayır.
Selamlar, dört kulun gücünü görmek ister misin bakalım?
Hayır dört kol. Bana hiçbir zarar veremezsin. <laughs> İşte veremiyorsun. Aa!
Ne oldu lan büyücü, sesi falan çıkmıyor.
Ulan buradan bir kurtulayım, göstereceğim lan size gününüzü.
Neyse bakalım, sen kurtulana kadar kaçayım ben buradan, hop güle güle.
Oh, ya kalkmalıyım. Aa! Alın şu örsü üstümden. Hayır olamaz. Aa, of, tam kafama düştü anneciğim. Hayır.
Ne oldu yan büyücü, iyi misin bakayım?
Uzak durun benden. Uzak durun.
Korkunç bebek Sonic kaçıyor bu.
İmdat, yardım edin ne olursunuz. Yardım edecek kimse yok mu?
Kaçsın bakayım, neyi kaçıyormuş? Hop şöyle de yetişebileyim.
<laughs> Büyücülükten istifa ediyorum.
Neyse ben en iyisi kestiğimi kurtarayım.
Yapmayın lütfen. Hayır.
Mahvedeceğim onu, mahvedeceğim. Uya neyi kaçıyorsun korkunç büyücü, neyi kaçıyorsun sersem ya. Dönüp dolaşıp yine karşıma çıkıyorsun. Selamlar, nereye gidiyordu bakayım? O tarafa gitme bak, o tarafta öcüler vardı. <laughs> Sonra da korkup kaçmayı başardı. Hop son darbeyi ben vuracağım. Al bakayım, işte bu kadar.
Aa!
Helal be sana, son darbeyi de sen vurdun.
Evet, gerçekten helal olsun ya.
Önemli değil ya, önemli değil, bunu gerçekten hak etmişti yani. Ama sizin planınız da gerçekten muhteşemdi. Evet bakayım abi ablalay. Umarım hepiniz koyduğumuz tuzağı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu kapamadan hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizce en güzel sandık kimindi? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ayağımıza yeni katılan arkadaşlar da yorumlarda ben yeniyim yazsın. Hadi bakayım, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Güle güle minecraft Fatih ailesi, bay bay.